Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Ben Barbaros arkadaşlar. Uzun zamandır, hatta bayağı uzun zamandır bir video çekmiyordum. Arkadaşlar bugün bir Osmanlı Devleti oyunu oynuyoruz. Hatta düşmanlarımız var. Tabi onun kıyafetlerini giydik arkadaşlar. Kılıcımızı çıkartayım şöyle. Şöyle. Kılıcımızı sokalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Düşman şöyle kasılmaya. Gel. Hı. Amanin amanin amanin, kaç kaç kaç. <coughs> Bu arkadaşlar hastalandım. Ama iyileştim tabi. Sıkıntı yok şu an. Bakayım, oha çok büyük yer yalnız. Arkadaşlar oyunun adı ne diyorsanız Asisyon. Adını unuttum. Şu adam bana saldırmaz değil mi? Şu köylülere bir kılıç savurun. Hemen in. Kapı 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 kapı. Bu ara içeri. Oha lan. Ev. Buradan öldürebilir miyim ki? Aa, öldürüyorum buradan. Haydi bismillah. Bir Türk genci. Adımız ne olsun arkadaşlar? Gel lan. Hı. Kaç lan. Buralar ne? Hak. La, atlayınca canımız gidiyor. Osmanlı var. Amanın hala oradan koşuyorlar, görüyorsunuz değil mi? Oo, kaç. Amanın çıkamıyorum.
Yukarı. Arkadaşlar neredeler? Şu an kayboldular. Allah! Lan! Nasıl geldiler yanıma? Canım yok. Şu aşağıdaki dolu şey arkadaşlar bu ara canımız. Arkadaşlar şunları halledip bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Canım da dolsun. Sonra arkadaşlar şu an şuradan durdurayım arkadaşlar ve geri geleceğim. Evet arkadaşlar, sabahtan beri beni kovalıyorlar. Tabi canım doldu. Şuraya kayalığa saklandım. Kayalığın üstündeydim arkadaşlar. Teki bana bir kalkan vurdu arkadaşlar. Bakın. Kılıcı alıyoruz. Şurada kalkanımız var ya, kalkan açıyor. Kalkana böyle yaptığımızda vuruyorlar ya. O bir oradan ittirdi, düştüm şuradan. Başka da önüme düşman çıkmasın. Ne çok otmuş, ot varmış. Daha çok bu oyuna gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bak ne? Gelmiyor. Şuraya açılıyor mu? Hı. Bir şey deneyeceğim. Olacak mı? Neyse gidelim. Şuraya doğru gitmeyi düşünüyorum. Bir de birkaç tane. Arkadaşlar bir de bir tane kılıç aldım, göstereyim size. Hemen. Bakın. Kılıcı göreceğiniz şimdi. Üf. Görüyor musunuz? Savaş baltası bak. Ertuğrul savaş baltası. Oh, öldüm. Kafasına vurayım. Hı. Tek attım. Sen de gel lan. Hı. Hı. Tek atıyorlar.
Ha, bu ikili. Oha 3 kişi. Selam aleyküm. Gel lan. Canımız yok. Aha bitti biz. Şurada biraz durayım. Canımız olsun. Bir de şuraya basınca koşuyor. Basınca da yürüyor arkadaşlar. Bizim barınağımız. Bu barınak arkadaşlar. Her yerde saklanacağımız tek yer. Üstü açık olduğuna bakmayın. Sıkıntı yok. Bak canımız doldu. Şu alttaki şey cam. Bu ara arkadaşlar. Atlamayacağım bu sefer. Öyle bir mallık yapmayacağım. Türk askeri kayalıklardan tırmanar. Yok. Hı, gel. Hı. Hı. Böyle koyarım. Yazık kafana. Ben de bir tane. Onun da kafana bir tane çarpayım. Yok. Daha kayaklara. Daha kötüsünüz ya. Hadi hadi. Aha reklam çıktı. İndirmeyeceğim reklamı. Hı, burada bir yol var. Hadi kılıcımızı açıp gidiyoruz. Kalkanı açarak gidelim. O ne lan? Allahümme sallallahu aleyhi selam. Dur. Dur bir dakika, o neydi? <coughs> Resmi. Hakkı. Oha o neydi lan? Az önce orada birisi vardı arkadaşlar. Şahidimsiniz.
Şuna bakın, herkes öldürmüş. Bu odanın başka yerleri de var arkadaşlar. Ama biz buralarda takılıyoruz yani. Başka yerleri bulabileceğiz mi? Bakacağız işte. Şey taraflarına gitmeyi düşünüyorum. Açık deniz. Yahak. Çat. Aha canımız. Arkadaşlar şu bir canımız dursun, biraz bekleyelim. O sırada size oyunu anlatayım. Arkadaşlar oyun şöyle, bu oyun. Ne desem, oyun şöyle arkadaşlar. Şu an videoyu bitireceğim az sonra. Oyunu anlatayım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oyun şöyle. Siz bir tane korsansınız. Korsan diyorum. İşte şeysiniz. Kılıçlı adamsınız. Vikingsiniz. Düşmanlarınız var. Bir de şey var. Boss fight. Bosslar var. Oradakileri öldürüyorsunuz. Şu köylüler de şey arkadaşlar. Köylülerin öyle süs olduğunu sanmayın. Köylüler bize yardım edecekler. Tek yardım eden kişiler onlar. Neyse, oyun bu kadar arkadaşlar. Direkt geziyorsunuz, adam öldürüyorsunuz. Daha çok böyle bu Season videosu gelmek istiyorsanız abone olup like atın abi ya. Biraz like atın. Olmaz öyle. Haydi. Eyvallah arkadaşlar.